Fenerbahçe, Başakşehir maçında sakatlanan Nelson Semedo'nun M R sonucunu açıkladı. Buna göre Semedo'nun sağ arka adalesinde kısmi yırtık tespit edildi. Fenerbahçe'nin Başakşehir ile deplasmanda bir ila bir berabere kaldığı maçta sakatlanan Nelson Semedo'dan kötü haber geldi. Sarı lacivertliler, Semedo'nun M R sonuçlarını açıklarken, oyuncunun sağ arka adalesinde kısmi yırtık tespit edildiği duyuruldu. K A Ç I R A C A yumuşak G I maçlar üç ila dört hafta sahalardan uzak kalması beklenen Semedo'nun kaçıracağı maçlar ise şöyle: Brann, UEFA Avrupa Ligi, Konyaspor, Süper Lig, Eyüpspor, Süper Lig, Beşiktaş, Türkiye Kupası grup maçı, sağlık durumu bilgilendirme. Futbol A takımımızın oyuncularından Nelson Semedo'nun dün oynanan R A M S Başakşehir maçında yaşadığı sakatlık sonrası Et Medicana Saglik Ataşehir Hastanesi'nde M R görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Yapılan değerlendirme neticesinde sağ arka adalesinde, P I K, Twitter nokta com, Q beş X yedi C dört metre.